Diyarbakır'dan bir güvenlik kamerası görüntülerini getireceğiz. Şimdi ekranlarınıza. Bir grup çocuk Kur'an dersi aldıkları camide oyun oynuyordu. Yanlarına bir yaşlı adam geldi ve uslu durmasını istediği çocuklara bıçak çekti. İşte o anlar. Camide oyun oynuyorlardı. Uslu durmalarını isteyen yaşlı adamın müdahalesi pes dedirtti. Yaşlı adam çocuklara bıçak çekti. Korku dolu anlar kameralar tarafından an be an kaydedildi. Olay Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yer alan Fatih Camii'nde meydana geldi. Camide Kur'an eğitimi alan öğrenciler iddiaya göre yaramazlık yapınca yaşlı bir adam tarafından sözlü şekilde uyarıldı. Daha sonra dışarı çıkan yaşlı adam çocukların tekrar oynadığını görünce çocuklara bıçak çekti. Yaşlı adam bıçağı çocuklara doğru sallayınca çocuklar hızlı bir şekilde dışarı kaçtı. O korku dolu anlar kameralara yansıdı. Görüntülerin hızla yayılması üzerine polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.